Arkadaşlar bugün bir şey diyeceğim. sekiz görüntülenme var. İzleme süresi bir saat ve bir abone. Arkadaşlar lütfen ya biraz abone olun, like atın lütfen arkadaşlar. Yani çok kötüyüz arkadaşlar, lütfen. Abi bir abone ya lütfen. Abone olun, like atın lütfen arkadaşlar. Like'ım da çok kötü. Siz bana yardımcı olabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Böyle bir video atmak istedim. Abi lütfen bana yardımcı olun ya agalar. Lütfen agalar. Abone olun ve like atın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın yani lütfen. Bana yardımcı böyle olabilirsiniz. Olabilirsiniz lütfen arkadaşlar ya. Yani şu an şuna baksanıza, bir abonem var lütfen arkadaşlar yardım edin be. Neyse görüşürüz. İnşallah abone ve like atarsanız amin. Görüşürüz.